Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aramıza yeni fidgetlar katıldı. Onları tanıtacağım sizlere. Umarım yeni fidgetlarımı beğenmişsinizdir. Bu arada e, beğenmişsiniz derken kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, zile basmayı lütfen unutmayınız. Neyse hadi tanıtmaya başlıyorum. Ama sadece tanıtıp puanlayacağım. Bu arada bu part dört. Benden part dördü gelmesini çok istediniz. Ben de yapayım dedim. Kırmayayım istedim. Neyse e, oyuncaklar da var. Küçük oyuncaklar da var. Küçük oyuncakları part beşte tanıtmayı düşünüyorum. Size heyecan yaptırmayı düşünüyorum. Ama part beşte hemen gelecek. Ya part dört gibi sizi pek bekletmeyeceğim. Neyse hadi fidgetlarımızı tanıtmaya başlayalım. Birinci fidgetumuz bu arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir tavşan var. Bu şekilde. Çok tatlı. Buna on üzerinden arkadaşlar on veriyorum. Çok güzel. Çok tatlı bir tavşan. Bunu kenara koyuyorum. Ee, şu an elime bu geldi. Böyle bir siyah bir poşetten yapılmış squishy var. Elim acıdığı için çok sıkamıyorum. Bu şekilde buna on üzerinden yedi veriyorum. Ee, sonra ne vardı ya? Heh, şu. Bu vardı. Bu portakal suyu. Evet arkadaşlar, e, bu fidget'ta kalmıştım. Bu portakal suyu. Burada da uyarı, kankamı çok seviyorum yazıyor. Çok tatlı bir mesaj bu. Çok sevdim bu mesajı. Buna on üzerinden on veriyorum. Çok güzel. Hem şu arkasındaki şey çok tatlı. Hem de bu uyarı benim hoşuma gitti. <laughs> Bu uyarıyı ben uymam. Yani ben de seviyorum. <laughs> Bu arada şurada sağlıklı ne yazıyor göremedim. Net vitamin. <laughs> Sağlıklı net vitamin. on üzerinden on veriyorum buna. Ya da on üzerinden dokuz buçuk veriyorum buna.
Ve diğerine geçelim. Arkadaşlar göstermem çünkü gösterince bizi kaçıyor. Ha, bu arada şöyle bir fidget var. Fidget Toys. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Çok güzel. Burada kalpli balon var. Şurada yıldız var. Arkasında ise çok tatlı bir içecek var. Çok sevdim ben bunu. on üzerinden on veriyorum. Hepsine de on verdim. yedi, altı falan yok. yedi var mı bilmiyorum. <laughs> Neyse bu şekilde çok tatlı. Bunu çok sevdim. Bu arada arkadaşlar artık yani şeylerim sığdığı için, video sığdığı için oyuncaklarımı da tanıtacağım. Ee, oyuncakları da tanıtacağım yani. Bu da oyuncakların içinden çıkan squishy. Çok tatlı. Bunu çok sevdim ben. Ee, bir tane oyuncağımız şöyle bir beyaz tüylü köpek var. Altında da bunu hiç boş ver. Arkadaşlar altında da böyle şeyi var gibi. Ya iyi, şunu açayım. Hı, tamam. Altında da böyle piyano var gibi geldi bana. Böyle çok tatlı bir oyuncak. Buna on üzerinden puanım yedi arkadaşlar. Kenara koyuyorum. Ve burada bir tane daha var. Arkadaşlar bu deniz kızı yüzüğe dönüşebiliyor. Şöyle takayım. Hem de e, sadece bu şekilde olarak da yüzük kullanabiliyorsunuz. Ben takayım bir. Ben yanlış parmağıma takıyorum ama. Neyse bu şekilde. Çok sevdim ben bunu. Onun üzerinden yüz veriyorum. Yani yüz değil de on veriyorum. Böyle oyuncaklar çok tatlı bunlar da. Bir tane şöyle bir oyuncak var. Bunun ne olduğunu çıkaramadım. Böyle çimen gibi yeşil bir şey. Acaba ne ben de bilmiyorum. Böyle güzel tatlı bir şey. On üzerinden çok anlamını bilmediğim için altı veriyorum. Ve son olarak galiba sonlu bakacağım şimdi. Son olarak burada da bir tane özgür kalmak isteyen, özgürlüğe uçan bir kuş var. Şöyle göstereyim. yüz like olursak en son like at, en önce like atana bu bunu vereceğim.
Yok, en son like atana bunu veriyorum. Hadi bakalım. Evet. Bakayım şimdi daha oyuncak var mıymış? Hemen bakalım. Şu an bir şey görünmüyor. Daha tanıtmadığım oyuncak. Şu an bakıyorum. Yok arkadaşlar, bütün fidgetlarım bunlar. Şunlar da sayılırsa tabii. Bütün hepsi bunlar. Ee, daha çok like gelirse daha çoğunu da yapacağım inşallah. Bu arada arkadaşlar şunun kusuruna bakmayın. <laughs> Neyse, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar şişe vardı. Şişe nerede diye sorarsanız ben onu yüz like'da keseceğim diye bir video oluşturacaktım. Zaten patladı. Böyle suyu yok içinde. Yani o kadar güzel olmadı. Böyle bir güzel olmaz zaten. O yüzden bunu kullanmıyorum. Bütün fidgetlarım bunlar. Hadi bunu bir de kutuda görün. bir, iki, üç. İşte kutuda. Hepsi kutuda arkadaşlar. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Uzun bir şey. Uzun bir boncuk. Bunu yılbaşı ağacına koymuştum ben. Arkadaşlar part beşte ne tanıtacağımı bilmiyorum. O yüzden part beşi çekmeyebilirim. E, part beşte oyuncakları tanıtacaktım ama bu video sığdığı için bu videoda tanıttım oyuncakları da. Başka oyuncaklarımı da, yani yeni oyuncaklarımı tanıttım ben. Ee, böyle minişler videosunda kullandığım oyuncaklarımı da tanıtmamı istiyorsanız like atın. Part beşte de onu çekeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayınız. Bay bay.